Çocuklar Mahallesi'nden hepinize merhaba. Bugünkü videoya geçmeden önce siz değerli izleyicilerimizin ve tüm İslam aleminin mübarek Berat Kandilini tebrik ederiz. Bugünkü konumuz teyemmüm abdesti.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam dayı.
Ne yapıyorsunuz burada?
Dayı ne yapalım? Çekim yapıyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Ben ben su arayan ya.
Su yok mu buralarda dayı?
Su su yok dayım.
E, ne yapıyorsunuz?
Ben bu aletle suyu böyle arıyorum işte.
Biz de teyemmüm videosu çekiyorduk.
Allah Allah, tam da benim konuymuş. İyi bakalım, hadi kolay gelsin size. Görüşürüz.
Sağ ol dayı. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, biraz önce amcada da gördüğünüz gibi su bulamadığımız zaman teyemmüm abdesti alıyoruz. O zaman başlıyoruz. Teyemmüm nasıl alınır? Niyet ettikten sonra elleri temiz toprak veya toprak cinsine vurup yüzü ve kolları meshetmeye teyemmüm denir. Hangi durumlarda teyemmüm alınır? Abdest ve gusül almak için su olmadığında, abdest ve gusüle yetecek su bulunmadığında, su olduğu halde suyun kullanımı mümkün olmadığında, bedenin tamamı veya çoğu yara olup suyu kullanmanın zararlı olduğu durumlarda. Teyemmüm nasıl alınır? Önce kollarımızı dirseklerimize kadar sıvarız. Euzu besmele çektikten sonra ne için teyemmüm alacaksak ona niyet ederiz. Mesela namaz kılacaksak niyet ettim namaz kılmak için teyemmüm abdesti almaya deriz. İki elimizi parmakları açık olacak şekilde temiz toprağa veya toprak cinsinden bir şeye vururuz. Elimizi ileri geri sürteriz. Daha sonra ellerimizi kaldırıp birbirine vururuz. Böylece fazla tozları silkelemiş oluruz. Ellerimizin içini yüzümüzün tamamına sürerek yüzümüzü mesederiz. Ellerimizi tekrar toprağa vurup birinci vuruşta yaptıklarımızı tekrar ederiz. Sol elimizin dört parmağını birleştirir, sağ elimizin parmakları arkasına koyarız. Sol elimizi sağ elimizin parmak uçlarından başlayarak dirseklerimize kadar çekip sağ elimizin dışını mesederiz. Avucumuzun içiyle de dirsekten başlayıp parmak ucuna kadar mesederiz. Aynı işlemi sol elimiz için de yaparız. İşte bu kadar. Teyemmümü bozan şeyler. Abdesti bozan her şey teyemmümü de bozar. Abdest ve gusül için su bulunursa ve bu suyu kullanmak mümkün olursa teyemmüm bozulur. Özründen dolayı suyu kullanamayan kimsenin özür hali sona erince teyemmüm bozulur. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Burak! Hop! Kamera gidiyor. Evet. Su gözüktü, teyemmüm bozuldu. Gölün kenarında kim çekelim dedi bu teyemmümü?